Çatak Diş Dental'deyiz. Hemen burada abimiz bize yeni çıkan bir üründen bahsedecek. Merhaba, hemen anlatalım ürünü.
Merhabalar, Kenan ben. Cumhuriyet'in 100. yılında Ankara'dayız. Expo Dental Fuarı'ndayız. Tabii yenilikler hız kesmeden devam ediyor. Ağız içi taramada turbo speed dediğimiz süper hızlı çalışan ağız içi tarama cihazı ile burada birlikte olacağız. Artık ağızdan 20 saniyede çok hızlı bir şekilde ölçümüzü alabiliyoruz ve kontrollerimizi yapıp eksiklerimizi tamamlayıp tek tuşla laboratuvara transfer edebiliyoruz. Bu sayede tamamen 3 boyutlu, 3 boyutlu modeli hızlı şekilde kendisi oluşturuyor.
Ve 3 boyutlu.
Tek tuşla da laboratuvara iletebiliyoruz. Laboratuvarda 5 mikron ekstra ince hassasiyetlerle kronumuzu üretip hastamıza gönderebiliyor. Ağza kaşık girmiyor, ağza ölçü girmiyor. Hastanın öğürme refleksleri artık söz konusu değil. Hızlı bir şekilde bir kamera yardımıyla ağızdan 20 saniyelik bir tarama yapıyoruz. Bu 20 saniyelik taramayı 3 boyutlu modele çeviriyoruz. Ve modeli laboratuvara gönderdiğimizde laboratuvar buna bir zirkonyum protez üretip hızlı şekilde gönderebiliyor.
Kaç günde tamamlanıyor bu işlemler?
Normalde seçeceğiniz materyale göre değişiyor. Bazı materyallerde küçük kısa işlerde bir saatte bitirmek söz konusu ama full ağız işlerde ise 2 günde bitirmek söz konusu olabiliyor.
O kadar kısaldı süre.
Zaman artık bu kadar kısaldı, teknoloji ve yenilikler.
Güzel. Peki fiyatlar ne aralıkta? Bu ekstra bir şey etmiyor sadece.
Ağız içi tarayıcılar, hani bu cihazı özelinde konuşmazsak genel anlamda 10.000'den 20.000 euro aralığında değişmekte.
Güzel. Siz mi ürettiniz bu cihazı, ithal mi ettiniz?
Ağız içi tarayıcılar şu an tamamen ithal, yurt dışı kaynaklı, henüz yerli üretim söz konusu değil.
İlgi nasıl cihaza?
Diş hekimlerinin işini çok kolaylaştırdığı için ciddi bir ilgi söz konusu. Tüm markalara ciddi bir ilgi var artık.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.